Timur'da, <clears throat> Yıldırım Bayezid'de bunlar Türk. Fakat savaşmaya mecbur kalıyorlar. Ben şahsen bu konuda Yıldırım'ı kabahatli bulurum. Timur'u değil, Yıldırım'ı kabahatli bulurum. Çünkü küçümsemiştir. Mektuplarında çok saldırgan ifadeler kullanmıştır. <coughs> Mesela Ankara Savaşı konusunda ne okuyalım diyorlar. Var mı Türkiye'de ciddi bir çalışma o konuda? Ankara Savaşı hakkında.
Yani şimdi Ankara Savaşı hakkında yapılmış bir doktora tezi var. Basılmadı. Halil Çetin isimli bir arkadaş Hacettepe Üniversitesi'nde yaptı. Yani basılmış bir şey yok direkt olarak.
Böyle roman tarzı şeyler var da onlar ciddi şeyler değildir.
Ha yani birkaç kitap var. Yani iyi bir doktora tezi yapıldı, basılmadı o.
Evet. Şimdi efendim Ankara Savaşı Timur hakkında bilgi almak isteyenler için ben Hondmir'in Habib-i Siyer'ini tavsiye edeceğim. Şöyle 4 ciltlik şöyle bir Timur tarihidir. Fakat maalesef Tarih Kurumu tarafından hala Türkçe'ye 80 küsur sene oldu galiba, 70 küsur sene oldu. Tarih Kurumu kurulalı hala Türkçe'ye tercüme edilmemiştir. Batı dillerine çevrilmiştir. Hondmir Habibü's Siyer, Tarihi Habibü's Siyer. Bence en önemli kaynak budur Timur hakkında. Ankara Savaşı, bugün Ankara Savaşı'ndan kalan isimleri biz hala kullanıyoruz. Mesela daha önce yazmıştım bunu, Esenboğa Havaalanı Ankara'daki Timur'un bu savaş sırasındaki fil birliklerinin kumandanı olan İsenbuga'nın ismini taşır. İsenbuga dönmüş dolaşmış Esenboğa olmuştur. Etimesgut Havaalanı dediğimiz yerde Ahi Mesut'tur.
Kızılderili ismi gibi.
O çok komik bir şey ama ya. Yani Etimesgut.
Hangisi? Etimesgut, evet.
Yani Etimesgut, yani Ahi Mesut'u alıyorlar.
Ahi ahi değil. Ahi Mesut.
Ve orada Etimesgut yapıyorlar.
Evet.
Tabii eti de Sümerler için kullanılan bir tabir, evet, o dönemde.
Sümerler kullanılıyor. Ahi Mesut, Ahi, ama onun Timur'la alakası yok onun.
Yok yok.
Ama Esenboğa Havaalanı, İsenbuga, <clears throat> Timur'un Ankara Savaşı'ndaki efendim fil birliklerinin kumandanıdır. Bugün havaalanımızın resmi adıdır. Timur efendim Türktür. Hiç öyle Moğol falan değildir. Şeyi okursanız, Erhan Bey herhalde okumamışlar Habib-i Siyer'i. Türk olduğu, dili Türkçe bir kere. Türkçe konuşuyor.
Hayır, dili Türkçe tamam. O bölge Çağatay Türkçesi var o bölgede.
Çağda
Ama köken olarak Türk değildir. Yani Timur'a şunu derler.
kim yazıyor?
Türkleşmiş Moğol derler. Yani o Türkleşmiş Moğol derler.
Türkleşmiş ya. Türk'üm diyen herkes Türktür.
Yani o
Ama mesela onun bir torunu var. Ben o adamın şiirlerine bayılırım. Ey Türk-i cefa, nasıl unuttum şiiri. Terk-i cefa. Ey Türk-i peri peykerimiz terk-i cefa kıl diye. Ve Timur, Yıldırım'ın aksine sanatla, bilimle çok iç içe bir adam. Düşün Şemsi, Saadettin Teftazani, Seyyid Şerifi Curcani bunlar elinin altındaki alimler. O da, evet.
Ali Kuşçu Ali Kuşçu falan o bölgede yetişiyor daha sonra Uluğ Bey zamanında.
Yani Timur'un dönemindeki, daha doğrusu Timur'un sarayındaki entelektüel çevre o dönemde Osmanlı sarayında yoktur.
Evet.
Şeyler. Ana dili Türkçedir. Çağatay Türkçesi konuşuyor. Kalgay Gitken falan gibi konuşuyor. Ama yazışmaları saray dili Farsçadır. Fermanları Farsçadır. <clears throat> Bir de pek üzerinde durulmayan bir konudur. Timur, hükümdar, Hakan, Sultan falan değildir. Timur, Timur'dur.
Evet.
O dönem Türk devletlerinde bir adet var. Başta Cengiz soyundan gelen birisi oturuyor. Cengiz Han'ın torunlarından birisi oturuyor. Timur döneminde Mahmut adında bir adamcağız bu. Ve Timur böyle ferman yazarken, şöyle fermanı başlıyor şimdi, onun nefis böyle Gürgani talik yazısı vardır onların. Noktasız böyle. Okuması da bayağı şey ister, maharet ister. Orada Sultan Mahmud Han yarlığından Timur Gürgan sözümüz veya Timur Küreken sözümüz. Gürgan da olur. Yani hükümdarın ismi Sultan Mahmud'dur. Timur Gürgan damat olmuş. Damat demektir Gürgan. Yani Cengiz soyunun damadı Timur'un sözü. Doğu şeylerinde, fermanlarında, Doğu Türklerinin fermanlarında çok güzel kelimedir o. Sözümüz diye geçer.
Evet.
Sözüm veya sözümüz.
Tatarlar da öyle kullanıyor.
Evet, sözümüz yani o kadar basit değil. Emrettim, ne haddine yapmamak.
Evet. Şey de var o Sultan
Yani Timur hiçbir zaman hükümdar değildir.
Emir Timur.
Emirdir. Emir Timur'dur. Mesela Habibi Siyer'i <clears throat> okuyacak olan izleyicimiz göreceklerdir. Hünkâr Sultan falan diye geçmez. Ruzi Emir Fermut ki bir gün emir buyurdu ki diye geçer. Emir Timur'dur. Devletin başında sembol olarak dediğim gibi Cengiz soyundan gelen Mahmut adında bir Mogol prensi vardır.
Ankara Savaşı'nda da var.
Ankara'da buraya da gelmiş adam ve bize karşı şey yapmış.
Hatta şey Yıldırım Beyazıt'ı esir alan da o.
Evet, Mahmut, ama sonra bu Timur hayattayken Mahmut ölüyor, yerine birisini getirmiyor ama kendisi de hükümdar olmuyor, Hakan olmuyor.
Onun birlikleri esir alıyor. Getirmiyor kendi.
Ama devletin tek hakimi Timur budur.
Şecerelerde soyunu yalnız Cengiz'e kadar indirtiyorlar tabii. O şeyde bizde de var.
Bizde de var. O İslam şeylerinde adettir. Cengiz, büyük Fatih şey mutlaka bağlayacaklar. Efendim, topal, bir ayak kısa.
Denk lakabı yani Topal. Evet. Ne kadar
Efendim bunun İkinci Dünya Savaşı'nda bunun Semerkant'ta Guremir mezarı. O mezarı açtılar Ruslar. Kemikleri çıkardılar ve hani bize Karya Prensesi diye bir şey konuşulurdu bir ara. O şekilde kemikleri yani sentetik et gibi bir şey takıyorlar kemiklere. Ve
Canlandırıyorlar.
Ramses'e de yaptılar ya.
canlandırıyorlar. Evet, Ramses yapılmadı.
Ramses'e şey yüz yapıldı.
Ha, maskını çıkarttılar, evet.
Maskını.
Evet.
Sonra şeye de yaptılar onu. Neydi o küçük firavun?
Tutankamon'u mu?
Tutankamon'a da
Tutankamon'a.
Ona da yapıldı.
yaptılar. Bu ama gerçek kemiklerine şey yaptılar.
Plastik tarzı bir şey herhalde.
Tam plastik de o zaman şey. Plastik tarzı ona benzer bir şey, evet.
Yani görmek için sonuçta.
Efendim, Bir ayak hakikaten kısa ama yani hakikaten suratını görsen korkarsın.
Hı.
Böyle bir şey şeyden. Fakat sanata, kültüre ve bilime çok büyük hizmetleri vardır.
Var. Şey diyorlar zaten, İslam Rönesansı diyorlar Amerikalı tarihçiler.
Özellikle küçük oğlu, tabii de tabii.
Onun o dönemki döneminde yapılan, çünkü Uluğ Bey yani aynı Timurlu Devleti'nin hükümdarı.
Asıl şey var. Uluğ Bey büyük astronom ama aptal bir devlet adamı.
Evet. Tabii beceremiyor. Oğluna mağlup oluyor.
Beceriksiz. Oğluna mağlup oluyor. Fakat torunu vardır Şahruh.
Babür.
Şahruh.
Ha, Şahruh oğlu.
Timur'un torunu, oğlu.
Oğlu Şahruh, Timur'un oğlu.
Küçük oğlu Şahruh. Şahruh Herat, Semerkant'tan Herat'a taşır devleti Timur'dan sonra ve orada gerçek bir İslam Rönesansı yaşanır. Ve Hüseyin Baykara şeyler falan sonra oradan çıkmıştır.
Yine.
O dönemde bizde böyle şey yok.
Yok.
Yani Timur büyük bir Türk devlet adamıdır efendim. Yıldırım'la kapışmıştır, savaşmıştır, şudur budur. O ayrı mesele.